Çok teşekkür ederiz. Ayrı ayrı çok teşekkür ederiz Tuncay Bey. Bize bir kahraman gerekiyordu, o da sizsiniz efendim.
İnşallah.
Çünkü 8000'lerin peşinde koşuyorduk, hesabı yaptık Zeynep Hanım'la 8800 olacak derken pat, neme lazım da geriye düştüler.
Evet.
Timuçin Bey 9000'i çok rahat bir şekilde aşıyordu.
Timuçin Bey 9000'i geçecekti.
O da olmadı. Şu anda hala hazırda birinci sıradadır. Pek beğenmedi ama 7100 puan kazandılar. Bu size 27 tane harf alma hakkı verir. Pek tavsiye etmiyorum efendim.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tuncay Bey'in ilk sorusu. 4 harfli bir cevabı arıyoruz. Emre yazılı düzenlenen senet. Batı kökenli bir ismi var. Yanılmıyorsam İtalyanca kökenliydi. Emre yazılı düzenlenen, aldık bir harf.
Bir harf alayım.
B harfiyle başlıyor.
Bono.
Bono. Bum. 300 puan daha. Haydi gelsin yenisi. Yine böyle kısa bir soru. Bir tür folklorik şiir. Özellikle halkın içinde kullanılan,
Bir harf alayım.
hala hazırda bayramlarda filan birbirimize mesaj olarak gönderdiğimiz mani, gayet güzel.
Mani.
Haydi yenisi geliyor. Yine böyle kısa bir soru efendim. Bir 500 puan bu sefer kazanacağız. Konuğa sunulan şey tertemiz.
İkram.
Çok güzel. Sakin başladık ama 33 saniyede de 1000 puanın üzerine çıkarttık kasayı. Maşallah. Şimdi biraz daha uzun bir soru. Bu da bir 500 puan kazandırır gibi geliyor bana. Son 5 harfli cevaptır. Bazı müzik araçlarında, aletlerinde hava vermeye yarayan el veya ayakla işletilen bölüm.
Bir harf alayım.
Türkçe, Ö harfi ilk sesli harfi, bazı müzik aletlerinde hava vermeye yarıyor. O alete hava vermek.
Körük.
Körük, akordiyondaki gibi. Güzel. Garip garip sorular çıkıyor artık karşınıza. Dikkat. İki kelimeden oluşmaktadır efendim. Kalıplaşmış tabirdir yine. Çalışmayan, akademik kariyer yapmayan, hiç evlenmemiş genç hanımlar için kullanılır.
Katlem gibi bir şey yok değil.
İki kelime, iki kelime, iki kelime. Çalışmıyor, akademik kariyerde yapmıyor, yani okumuyor. Hiç evlenmemiş genç hanım. Ne derler?
Ev kızı.
2100 oldu kasa. Altı harfli cevaplar daha bitmedi. Buyurun. Arapça kökenli bir kelime yaygın kullanılır hala hazırda dilimizde. Gizli ve özel kalması gereken anlamında Arapça kökenli bir sözcük. Gizli ve özel kalması gereken.
Bir harf alayım.
Bu benim gizli ve özel kalması gerekenim. Seni gizli ve özel kalması gerekenime aldım. Bana bunu yaptın.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Hocam biliyorsunuz.
Mahrem.
Mahrem gayet güzel. Gayet güzel.